İlker Hocam selamlar. Burada ben biraz sistemden bahsetmek istiyorum. Sistemde POP ve IMAP bir tane servis uygulamamız var. Ben onu sunucu üstünde uygulamayı çalıştırayım öncelikle. Uygulamayı çalıştıralım sunucu üstünde. Başlat diyorum uygulamamı. Bu sunucunuz üstünde sürekli çalışacak. Siz herhangi bir kaynak sağlamazsanız biz bunu kendi sunucularımızda da çalıştırabiliriz. Bağlantım geldi. Şimdi bu sistem sunucu üstünde sürekli olarak mail sistemini kontrol ediyor. Ben burada size denemek için destek@quantum yazılım diye bir mail hesabı açtım. Buraya şimdi mail göndereceğiz. Atıyorum. Rapor ihtiyacı diyeyim. Kategori bazında stok net değerlerini gösteren kategori stok raporuna ihtiyacım var. Bilerek böyle şey yaptım. Şimdi bu maili ben destek@quantum yazılıma gönderiyorum. Burada sistem sürekli kontrol ediyor posta kutusunu. Yeni ID'li bir mail geldiği zaman sistem onu algılıyor ve otomatik olarak ticket kaydını açıyor. Mesela burada yine e-posta geldi diyor. Ve kullanıcıya geri bildirimini yapıyor. Gönder alayım. Bir önceki de bu şimdi. Rapor ihtiyacı ticket eklenmiş. Kategori bazında stok değerini gösteren ihtiyacım var demiş. Mailin içeriğini bu alta dolduruyor. Sonrasında burada ticket görüntüle diye bir şey var. Basıyorum ticket görüntüleye. Otomatik olarak bir ticket kaydı oluşuyor burada. Ben oturum açık olduğum için otomatik açtı. Kullanıcılara oturum açma parolalarını ben size tanımlarız. Otomatik standart parola. Onu kullanıcı oluşturur. Kullanıcıya bilgi verir. Bunun ayrıca burada ticket talep, şimdi gelen mailin <clears throat> gelen ticket talebinin detaylarına giriyorum. Burada rapor ihtiyacı demiş. Ben buradan konuşma paneline giriyorum. Kategori bazında stok değerleri gösteren rapora ihtiyacım var demiş. Oluşturan H. Hüseyin Durmaz. Şimdi ilgili rapor talebiniz yazılım ödülüne iletildi diyorum.
Buradan yanıtlaya basıyorum. Burada yazışma şeklinde sistemde görüntülenebiliyor ve ayrıca ilgili kullanıcıya ticket talebi yeni mesajınız var diyor. İşte bu konulu yanıtta ilgili rapor talebi yazılım bölümüne iletildi diyor. Şimdi bizde ikinci şekilde mail üzerinden yanıtlama var. Mesela kullanıcıya siz yanıtla dedik. Kullanıcıya tekrar bununla ilgili bir talep daha oluşturacağız. Raporda stok kodu, stok adı, KDV oranı, satış fiyatı, alış fiyatı olsun. Ayrıca maliyet tutarı, enflasyon muhasebesi çalıştırılarak görüntülensin. Dedim. Gönderdim. Şimdi gönderdiğimiz talep aynı zamanda burada ticket'ın içerisindeki detaylara iletiliyor. Raporda stok kodu, maliyet tutarı, enflasyon muhasebesi çalıştırarak görüntülensin diyor. Şimdilik özetçe bu kadar. Sistemin çalışma mantalitesi. Buradan manuel ticket oluşturabilirsiniz. Ben buraya burada ticket sorunları bizim standart sorunlar atmış ama bunları ticket kategorisini manuel olarak değiştirebiliriz. Konu detayları, durum tiplerini değiştirebiliriz. Bunlar dinamik. E-posta girdiğinde mesela ben buradan yeni bir ticket oluşturup e-posta gönderdiğim zaman e-posta olarak gider otomatik olarak. Özetçe sistem bu şekilde. Ana sayfada bunun durumunu burada daha detaylı açıklaması. Şurada kısa özet güncelleme var. Şuradan bir Devam ediyor planlandı olarak ben ayarladım. Tekrar devam ediyor'a getirdim. Yapayım. Burada 3 tane devam eden. Tamamlandıya aldığım zaman bunu kapatıldı. Kapatılanlar otomatik olarak gizleniyor sistemde. Ve ayrıca iş takibi takvimine otomatik olarak kayıt açılıyor. Şimdilik özet olarak bu kadar. Burada ilerleyen süreçte bunun geliştirmeleri yapılacak. Devam ediyor geliştirmeleri. Şimdilik bu kadar İlker Hocam. Görüşürüz. Kendine iyi bak.